Hepiniz tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte tam sayılarda çarpma işlemini işleyeceğiz. Çarpma işlemine geçmeden önce şunu hatırlatmak istiyorum sizlere. Örneğin artı beş sayısıyla artı altı sayısını topladığımızı düşünün. Ne yapıyorduk burada? İşaretler aynıysa aynen yazıyorduk değil mi? Toplayıp devam ediyorduk. Ya da mesela eksi beş ile eksi altıyı topladığımızda ne yapıyorduk? İşareti aynı bırakıyorduk, sayıları topluyorduk. Şimdi çarpma işlemine geldiğimizde de şöyle bir şey yapacağız. Çarpma işleminde işaretler aynıysa bakın mesela artı üç ile artı dört değil mi? Kaç ediyor? on iki ediyor. Nasıl on iki ediyor? Pozitif on iki ediyor. Mesela beş çarpı beş ne yapıyor? yirmi beş ediyor. İşareti ikisinin de pozitif değil mi? E beş kere beş yirmi beş. Biz bunu hiç eksi beş, eksi yirmi beş diye öğrenmedik. O zaman şunu genelleyebiliriz biz. Sayılar aynı işaretliyse bakın. Aynı işaretliyse şuradan aynı işaretli sayıları çarpıyorsanız eğer cevabımız ne çıkacak? Pozitif çıkacak. beş kere beşten aklınıza getirin. yedi kere yediden, yedi kere sekizden aklınıza getirin. İşaretimiz pozitif çıkacak. Peki o zaman eksilerde ne e, yapacağım ben? Yani mesela eksi beş çarpı eksi beş diyelim ki. Arkadaşlar ne dedik? Aynı işaretliyse sayılarımız dedik. E, bakıyorum şimdi ben bunların ikisi de ne? Bakın ikisi de negatif sayılar. O zaman ikisi de aynı işaretliyse ne yapıyorum? Cevabımı artı yapıyorum. Artı ne olacak? yirmi beş olacak. Çarpma işleminde neymiş? Püf noktamız işaretler aynıysa cevabımız pozitif çıkıyormuş. Anlaştık mı? Peki işaretler zıtsa cevabımız ne çıkacak? Onu da şöyle yapalım. Bakın şurada. Eğer zıt işaretli sayılar çarparsanız cevabınız da negatif çıkar. Hemen sağdaki örneğe göz atabiliriz. Artı üç ile eksi beşi çarpıyoruz. Cevabımız ne çıkıyor? Eksi on beş çıkıyor. Dilerseniz şurada benim şimdi boyayacağım yerleri not edebilirsiniz. Şuraları işaretli sayılarda ne yapıyormuşuz? Eğer aynı işaretliyse pozitif olarak çıkıyor. Farklı işaretliyse cevabımız negatif olarak çıkıyor diyormuşuz. Şimdi zaten sözel kısımdan çok sayısal kısımda daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Bakıyorum dört kere beş. Şimdi ikisi de aynı işaretli. Aynı işaretliyse pozitif yapıyorum. dört kere beşten burası yirmi oluyor. Sonra yedi kere sekiz nedir? yedi kere sekiz elli altı. Bakıyorum artı mı eksi mi diye. Şimdi ilk işaretim artı, ikinci işaretim eksi. Sayılar zıt işaretli değil mi? Zıt işaretliyse ne yapıyordum? Cevabıma eksi diyordum. Yine bakın biri artı biri eksi. O zaman cevabınız ne çıkacaktır? Eksi beş kere üçten on beş. Geliyorum D şıkkına. Bakın ikisi de ne? İkisi de eksi. Eksi ile eksinin çarpımı ne? Artı altı kere dokuzdan elli dört. Burada size şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Biz toplama işleminde ve çıkarma işleminde ne yaptık? Mesela şurası eksi beş, eksi, eksi üç olsun değil mi? İki tane eksi yan yana gelince biz bunları şunları şöyle gülücük gibi yapıp artı dememiş miydik? İşte bu çarpma işleminden geliyor aslında. Burada iki eksiyi çarpıyorsunuz. Orası o yüzden artı geliyor.
Anlaştık mı? Bunu da unutmayalım. Şimdi dokuz kere üç yirmi yedi ama biri artı biri eksi olduğu için cevabımız eksi çıkacak. yedi kere üç yirmi bir. İkisi de pozitif olduğu için artı yirmi bir. Bakıyorum ikisi de negatif. İkisi de negatifse cevabım ne olacak? Pozitif. Bakın tekrar ediyorum. İşaretler aynıysa cevabınız pozitif. İşaretler farklıysa cevabınız negatif olacaktır. Şimdi yedi kere beş kaçtı gençler? otuz beş. Geldim buraya, işaretler zıt. O zaman buradan eksi gelecek. Eksi kırk dört. Bakıyorum işaretler zıt. O zaman eksi kırk iki. Bakıyorum işaretlerim aynı. Artı on beş. İşaretlerim aynı. Artı on altı. İşaretlerim farklı. O zaman eksi yedi diyeceğim. Umarım oturmuştur kafanızda. Geldik etkinlik ikiye. Şimdi diyor ki eksi üç ile artı dördü çarp ve A'ya yaz. Renk değiştirelim. Bakıyorum şimdi biri eksi, biri artı. O zaman ne olacak işaretiniz bir kere? İşaretiniz negatif olacak. dört kere üçten burası on iki gelecek. B'ye geldim. İşaretlerin ikisi de aynı. Aynıysa ne yapıyordum? Pozitif diyordum. beş kere ikiden cevabım on. C için ne yapıyorum? Bakın biri negatif, biri pozitif. O zaman işaretim negatif olacak. Çünkü farklı işaretler bunlar. on iki ile onu çarpınca da cevap eksi yüz yirmi. Bunların hepsini toplamanızı istiyor sizden. O zaman eksi on iki artı on eksi yüz yirmi diyorum. Şuradan ne gelecek? Eksi iki gelecek. Bir de yanında eksi yüz yirmi var. O zaman cevabınız eksi yüz yirmi iki olacak. Geldik bu sayfadaki son etkinliğimize. Hızlı geçtiğini düşünüyorum. Daha beş dakika oldu ya da olmadı. Şimdi bakalım diyor ki yandaki çarpma kulesinde iki kutunun içindeki tam sayıların çarpımını üste yazın. O zaman hemen bize söyleneni yapalım. Şuradan renk değiştirelim. Ne yapalım? Şu mor olabilir. Şimdi o zaman ne yapıyormuşuz? Bakın şu ikisini çarpıp yukarı yazıyorum. Bu ikisini çarpıp yukarı, bu ikisini çarpıp yukarı yazacağım. Şimdi eksi bir var, artı iki var. İşaretleri zıt olduğu için eksi iki kere birden iki. üç kere iki zaten altı. üç kere dört on iki ama işaretleri zıt olduğu için eksi on iki diyeceğim. Buraya geldim altı kere iki on iki ama işaretleri zıt olduğu için eksi on iki. Buraya geldim işaretleri zıt olduğu için eksi olacak. Buradan da ne gelecek? yetmiş iki gelecek. Tamam mı? Daha sonra en üstteki sayıyı bulun diyor. Bunları da tek tek çarpmanız gerekiyor. Cevap artı. Hızlıca şurada yetmiş iki ile on ikiyi çarpalım. Cevabınız ne oldu bakın? sekiz yüz altmış dört olmuş oldu. Bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum arkadaşlar ve bir sonraki sayfamıza geçiyorum. Yine burada diyor ki kutucukların içine yazılması gereken sayıları lütfen bulunuz. Hemen buluyoruz. Önce işaretleri bulmak istiyorum ben. Bakıyorum işaretim artı ama burada işaretim eksi. Şimdi ben buraya artı yazsam iki tane artının çarpımı eksi yapmaz. O zaman ben buraya artı değil ne yazacakmışım?
Eksi yazacakmışım. E sekiz kere kaç altmış dörttür? sekiz kere sekiz altmış dörttür. beş şıkkına geldik. Şimdi biri eksi ama cevap artı çıkmış. O zaman ben buraya artı yazsam ikisi zıt olduğu için cevabın eksi çıkması gerekiyordu. Demek ki ben buraya ne yazmalıyım? Eksi yazmalıyım. E yedi kere üç de yirmi bir olduğu için cevabım eksi üç oldu. Bakıyorum burası eksi beş, burası eksi kırk beş. Şimdi ben buraya eksi yazsam iki tane eksinin çarpımı artı olmalı. Ama cevabım eksi. O halde ben buraya artı yazmalıyım ve dokuz kere beşten cevabım kırk beş. Dediğim gibi önce işaretlere bakacağım. Şimdi eksi ile artının çarpımı nedir? Eksi. E, eksi ile ben kimi çarparsam cevabım artı olur? Buranın ne olması lazım? Eksi. üç kere iki altı, otuz etmesi için burada bir beşe ihtiyacınız var. Geldim buraya. Bunları çarpıyorum. Artı sekiz ediyor. sekiz bak. sekiz. sekiz ile kimi çarparsanız eksi elli altı eder. Şimdi sekiz ile yediyi çarparsam elli altı eder. Ama başına bir de eksi koymalıyım ki cevabım eksi elli altı olsun. E dört kere üç kaç? on iki. on iki ile kimi çarparsam yirmi dört artı iki diyoruz. Ve geçiyoruz. Şimdi birden fazla tam sayıyı verdiğinde ne yapacağız arkadaşlar? Artık şunu düşünün. Herkesin böyle e, dört yapmasını istiyorum. Herkes şu an dört yapsın lütfen. Şimdi bu parmaklarımızın her biri negatif. Anlaştık mı? Her biri negatif. Şimdi ben bu iki parmağımı eşledim. Bakın bunları eşledim. Bunu şöyle göstereyim. Bu iki parmağımı eşledim. Bunlar artık pozitif değil mi? Çünkü eksi ile eksinin çarpımı ne oldu? Pozitif oldu. Şöyle bir tersime geldi. O zaman bu ikisi de negatifti. Bunları çarpacağım. Eksi ile eksinin çarpımı bu da pozitif. E, bu taraf pozitif, bu taraf pozitif. O halde pozitif ve pozitifin çarpımı da pozitif olacak. Ama beş yapın şimdi. beş yaptığınız zaman tamam bu iki parmak eşlendi. Bunlar artı oldu. E, bu iki parmak eşlendi. Bunlar artı oldu. Ama bir tane ne kaldı bakın? Bir tane eksimiz kaldı. O yüzden ne oluyor? Eğer tek sayıları çarpıyorsunuz. Mesela şöyle yine göstereyim. beş tane negatif var değil mi? Parmağınızdan aklınıza gelsin. Bunlar eşlendi artı oldu. Bunlar eşlendi artı oldu ama bu eşsiz kaldı. O zaman bunun cevabı nedir? Bunun cevabı negatiftir. Başta ne yapmıştık? Başta dört tane eksiği çarpmıştık. Bunlar eşlendi pozitif oldu. Bunlar eşlendi pozitif oldu. Buradan cevabınız pozitif gelmişti. Anlaştık mı? Önce çok fazla sayı varsa bir işaretlere bakalım ki kafamız karışmasın. Şimdi geldik. Bakın eksi ile eksi eşlendi. Burada artı var. E zaten bu eksi ile eksi de artı olmuştu. O halde bunun cevabı nedir? Bunun cevabı da artıdır. Şöyle göstereyim. Önce işaretleri yapacağım dediğim gibi. E beş kere dört yirmi. yirmi kere üç kaç? altmış. Bu oldu artı altmış. Buna bakıyorum. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksinin çarpımından cevabınız eksi gelecek. iki kere iki dört. dört kere üçten burası on iki. Geliyorum. Bakın zaten artı ile artı var değil mi? Bir tane artı var yani. Bir tane de eksi tek kalmış. O zaman artı ile eksinin çarpımından burası eksi gelecek. üç kere iki altı. altı kere yediden eksi kırk ikiyi bulmuş olduk.
Geldik D şıkkına. Şimdi bakıyorum ben şu iki tane eksiği eşleştirmek istiyorum. Bunlar olsun artı. E zaten diğerleri de artıydı. O zaman cevabınız artı çıkacak. yedi kere ikiden burası ne oldu? Burası on dört oldu. Bunların hepsini çözeceğim arkadaşlar. Size ödev bırakıyordum ama onları yapmayacağım. Şimdi eksi ile eksinin çarpımından artı. Bakıyorum burada da eksi ile eksinin çarpımından artı. Bana herhangi bir sorun teşkil eden eksi kalmadığına göre cevabınız artı çıkacak. üç kere iki altı, altı kere dörtten burası yirmi dört geldi. Geldim aşağıya. Bu iki tane eksi var. Bunları eşledim. Artı oldu. Bakın burada bir tane eksi kaldı. O yüzden cevabım eksi. beş kere üçten de eksimiz biraz kocaman oldu. Hı. Cevabımız eksi on beş olacak. Geliyoruz G şıkkına. Eksi ile eksi ne yaptı birbirini? Artı yaptı. Zaten yan tarafta da artı vardı. O yüzden hiçbir sorunumuz kalmadı. yedi kere iki on dört. Ondan sonracığıma on dört kere altı da kaç eder? seksen dört. Tamam mı? Geldim aşağıya. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile artı da zaten artı yapıyor. sekiz kere beşten burası da kırk etti. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Artı ile eksinin çarpımından eksi. üç kere iki altı. altı kere dokuzdan cevabım eksi elli dört oldu. Son üç sorumuz. Bence iyi gidiyoruz. Umarım sıkılmamışsınızdır. Geldik buraya. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Bakın burada bir tane eksi tek başına kaldı. O zaman cevabım ne oluyor? Eksi oluyor. yedi kere ikiden de eksi on dört. Burada eksi ile eksinin çarpımı artı oldu. beş kere iki on, dört kere üç on iki. Cevabım buradan da yüz yirmi. Önce işaretlediğimiz gibi bu ikisi eşlendi artı. Bu ikisi eşlendi artı ama bakın bu burada tek başına kaldı. O zaman cevabım ne olacak? Eksi. Çünkü artı ile eksinin çarpımından cevap eksi geliyor. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı kere iki de otuz iki yapacak. Ve bu sayfamızı da bitirdik arkadaşlar. Şimdi burada bir e, bilmecemiz var. Yine bunu da yapalım. Ama önce şunu hatırlatmak istiyorum size. Eğer birden fazla işleminiz varsa önce nereye yapıyorsunuz? Üslü ifadeyi bir açıyorsunuz. Daha sonra şöyle yapalım. Daha sonra parantezli ifade, daha sonra çarpma ya da bölmeden hangisi önceyse, değil mi? Okuma yönümüze göre hangisi önceyse ve en sonda toplama ya da çıkarmayı yapıyoruz. Şöyle bir küçültsek mi? Küçültmeyelim. Biz cevabı bulalım arkadaşlar. E, boyamayı siz <laughs> kendi kitaplarınızdan yaparsınız. Şimdi biz cevaplarımızı bulalım. Bakın toplama var, çarpma var. Önce çarpmayı yapmamız gerekiyor. Eksi dört ile artı dördün çarpımı nedir? Eksi on altı. Ne var şimdi? Eksi beş ile eksi on altıyı topla diyor. Tren gibi düşünebilirsiniz. Eksi beş, eksi on altı daha ne yapıyor bu bakın? Eksi yirmi bir yapıyor.
Renkli renkli yapacağım. Geldim B şıkkına. Şimdi yine önce çarpmayı yapmamız gerekiyor. altı kere sekizden kırk sekiz ama bir artı bir eksi olduğu için burası eksi olacak. İki tane eksi yan yanaysa bunlar birbirlerine artı yapıyordu. Eksi kırk sekiz artı ondan cevabınız eksi otuz sekiz olmuş oldu. Bakıyorum. Önce çarpmayı yapıyorum dediğim gibi şurayı yapacağım. Eksi ile artanın çarpımından eksi gelecek. dokuz kere yediden altmış üç. Şimdi başında ne var bakın? Eksi altı, eksi, eksi altmış üç. Şu eksi şuradaki eksi unutmayın. Şuraları artı yapıyorum. Buradan da altmış üçten altıya çıkarırsanız cevabınız ne gelecektir? elli yedi gelecektir. Şimdi önce çarpmayı yapıyoruz. dokuz kere dokuz seksen bir ama bir artı bir eksi olduğu için cevap eksi seksen bir. Eksi seksen bir eksi dört daha kaç olacak? Eksi seksen beş olacak. Bir sıkıntı yaşamadığınızı umuyorum. Eğer anlamadığınız bir yer olursa bana yorumlarda sorabilirsiniz. E, o klasik cümleyi söylemek istemiyorum ama e, videoyu da beğenip yorum yaparsanız beni motive etmiş olursunuz. Şimdi üç kere iki altı ama bir artı bir eksi olduğu için şurası ne olacak? Eksi altı olacak. Burayı yapıyorum. Eksi yedi ile eksi birin çarpımından artı yedi gelecek. Eksi yedi artı artı altıdan cevabınız bir olacak. Geldim aşağıya. Şimdi önce şurayı yapacağım. Burası nedir gençler? Eksi otuz. Sonra burayı yapacağım. Burası eksi yirmi dört. Bir de arada eksimiz var. Şöyle yapayım. İki eksi yan yana gelince artı olacak ve buradan eksi altı çıkacak. Hangi renkle yazmadık? Şu maviyle yazalım. Şimdi burada uzun bir işlemimiz var ama bakın önce bu çarpmayı, sonra bu çarpmayı, sonra bu çarpmayı yapacağız ve hepsini toplayacağız. O zaman burası eksi on sekiz, burası artı on, burası artı sekiz. Her birinin arasında da artılar var. E on sekiz burası değil mi? Bura on sekiz. on sekizden on sekiz çıkarırsak cevabımızı sıfır olarak bulmuş olacağız. Ve geldik bu sayfamızın son sorusuna. Şimdi önce nereye yapıyoruz? Bakın önce şuradaki çarpmayı yapıyoruz. dört kere ikiden sekiz ama nasıl sekiz? Eksi sekiz çünkü bir artı bir eksiydi. Sonra şu beşi indiriyorum. Şu aradaki eksiyi indirmeyi unutmuyorsunuz. Bir de ne var burada? Eksi dokuz var. O zaman şu iki eksi yan yana olduğu için bunları artı yaptım. on üç eksi dokuzdan cevabımızı dört olarak bulmuş olduk. Ve bulmacamızın sonuna da geldik. Şimdi buralarda etkinliklerimiz var. Size şöyle göstereyim. Burada bir etkinlik kaldı. E, altı sorumuz var. Ayrıca da şuradaki tahmin ediyorum ki on iki sorudur. Evet, on iki sorulukta bir testimiz var. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz. Şimdi sayı doğrusunda modellenen çarpma işlemini bulunuz diyor. Arkadaşlar ben size her zaman ne söylüyorum? Alt taraftaki bu tür sorularda alt taraftaki ok bize cevabı gösterir. Bazen alt taraftaki oku vermez, cevabı sizin bulmanız gerekir. Ama burada vermişken biz Cevabımızı önce yazalım. Bakın neydi? sıfırdan eksi altıya gitmiş değil mi? O zaman cevabımızın eksi altı çıkması lazım. Peki ne yaparak eksi altıya gitmişiz? Bakın zıplamış değil mi bu? Kaç kere zıplamış? Bak bir, iki, üç kere zıplamış. O zaman üç çarpı diyeceğiz. Peki kaç adım zıplamış? Yani zıplamış da zıplarken ne kadar zıplamış ona bakacağım. Şimdi bakın ikiye gitmiş değil mi? Her birinde iki zıplamış. Ama üç çarpı iki derseniz eksi altıyı bulamazsınız. Ne demeniz lazım? üç çarpı eksi iki. Neden eksi iki? Çünkü eksi tarafa doğru zıplıyor. Anlaştık mı? O yüzden üç çarpı eksi ikiden cevabınız eksi altı olacak. onuncu sorudayım. Arkadaşlar şimdi bir kere yazacağım, bir daha da yazmayacağım. Bakın eksi sekiz ile artı on arasındaki tam sayıların çarpımı. Bu soruyu görünce bazı öğrenciler çok fazla sayı var, ben bunu çarpamam deyip geçiyor. Hayır arkadaşlar, bizim mucizevi bir sayımız var. O da kim? O da sıfır. Şimdi eksi sekiz, eksi yedi geliyor geliyor. Burada sıfır var. Sonra bir, iki böyle ona kadar gidiyor değil mi? Bakın artı on, eksi sekiz. Bunun arasındaki sayıların çarpımını istiyor sizden. E zaten istediğiniz kadar sayıyı yazın. Bir tane sıfır yetmiyor mu cevabın sıfır çıkması için? O halde bu işlemimizin cevabı kaçmış? Cevabı sıfırmış. Şunu güzel yazalım. Anlaştık mı? O yüzden bu tip sorularda bakıyorsunuz. Sıfır o aralıkta mı? Büyük ihtimalle zaten o aralıkta veriyorlar. O yüzden cevabınızı sıfır bulmuş oldunuz. Mikrofona çarptık. Umarım cızırdamamışızdır. <laughs> Şimdi geldik sekizinci soruya. Diyor ki kare ve üçgen birer negatif tam sayı. O zaman bunların toplamının değeri en büyük kaç olabilir? Şimdi arkadaşlar otuzun çarpanlarını bir yazalım, tamam mı? otuzu. Şimdi bakın burada otuz var ya. otuzu çarpanlarına ayırıyoruz. bir çarpı otuz olabilir. iki çarpı on beş olabilir. üç çarpı on olabilir. dört olmaz. beş çarpı ne olabilir? altı. Zaten bitti bakın, bu ikisinin arasında sayı kalmadı. Ama cevap otuz da bana ne diyordu bakın burada diyordu ki bunlar negatif tam sayı. O zaman ne yapmanız lazım? Şimdi birine eksi derseniz cevabı eksi otuz çıkar. O yüzden bunların her ikisine de eksi demeniz lazım ki eksi ile eksiyi çarptığınızda, şunları güzel yazalım. Eksi ile eksiyi çarptığınızda cevabınız artı olsun. O zaman bana neyi soruyor? Bunların toplamının en büyük değerini soruyor. E ne yapalım? Tek tek toplayalım. Bunları topladım. Eksi otuz bir. Bunları topladım. Eksi on yedi. Burası eksi on üç. Burası da eksi on bir etti. Normal şartlarda yani pozitif tam sayılarda otuz bir daha büyüktür değil mi? Ama negatif olduğu için eksi otuz bir ne olacak? En büyük değil, en küçük sayınız olacak. Burada da en büyük değer kim o zaman? Eksi on bir olmuş oldu. Şuradaki on birinci soruyu atlamışız. on birinci soruya da bakalım hemen sizlerle.
Diyor ki çarpma işlemini yapın. Hemen yapalım. A için üç ile eksi ikiyi çarpmanız lazım. Ne olur? Eksi altı olur. B için beş ile üçü çarpmanız lazım. on beş olur. C için eksi altı ile eksi ikiyi çarpmanız lazım. on iki olur. D için de eksi altı ile artı beş çarpmanız lazım. Buradan da eksi otuz çıkar. Şimdi tek tek yerleştireceğiz. D eksi A. D'miz neydi? Eksi otuzdu. Eksi A'mız neydi? Bakın eksi altı idi. Şimdi önce bir yazalım, sonra işlemi yapacağım. Çarpı B diyor. B'miz neydi? on beş eksi C'miz neydi? on iki. Şimdi bunlar ne oldu? iki eksi yan yana geldiği için artı oldu. Buradan eksi yirmi dört çıktı. Buradan da artı üç çıktı. Bunları çarparsanız cevabınız eksi yetmiş iki olmuş olacaktır. Sanki bir tık yorulduk gibi değil mi? <laughs> Şimdi geldik dokuzuncu etkinliğimize. Diyor ki eksi altı ile eksi iki arasındaki tam sayıların çarpımı. Mesela bunu direkt gidip sıfır demeyin arkadaşlar. Önce bir bakın sıfır bu aralıkta mı? Değil. O zaman bunları mecbur çarpmamız lazım. Zaten küçük sayılar vermiş bize. Şimdi eksi altı ile eksi iki arasında diyor. O zaman eksi beş, eksi dört ve eksi üçü çarpmamızı istiyor bizden. Bakıyorum eksi ile eksinin çarpımı artı, artı ile eksinin çarpımından eksi. beş kere dört yirmi, yirmi kere üçten cevabım eksi altmış olacak. on ikinci sorudayız şimdi. Diyor ki her birinden bu torbaların birer tane top çekiliyor. Çekilen topların üzerinde yazan tam sayıların çarpımı da ona eşittir diyor. O zaman şimdi bakın birer tane top çekeceğiz ve çarpımı ona eşit olacak. Şimdi birinci torbada kalan topların üzerinde yazan tam sayıların toplamı ikinci torbada kalan topların üzerinde yazan tam sayıların toplamından kaç fazladır diyor. Şimdi birer tane top çekeceğiz ama bir bakalım önce kimleri çekemeyiz değil mi? Kimleri çekemeyiz? Arkadaşlar altı kere herhangi bir sayı, herhangi bir tam sayı on etmez değil mi? O zaman buradan biz eksi altıyı çekemeyiz zaten. Bakıyorum burada da eksi dört var. Buradan eksi dördü ne yapamayız? Çekemeyiz. Şimdi birinci torbadan artı ikiyi çektik diyelim. Hani iki kere beş evet on ediyor ama birinci torbadan artı ikiyi çekerseniz ikinci torbadan beş çekmeniz gerekecek ama ikinci torbada beş yok ki. Değil mi? İkinci torbadan beş olması lazımdı. O zaman artı ikiyi de çekemeyeceğim. Ne yapacağım? Birinci torbadan eksi beşi alacağım. Eksi beş ile kimin çarpımı ondur? Eksi beş ile eksi ikinin çarpımı ondur. O halde buradan da eksi ikiyi almanız gerekiyor. Ama bize neyi soruyordu? Kalan topları soruyordu. O zaman şöyle yapıyoruz. Şunları silelim. Kalan toplarımız kim? Bakın artı iki, artı altı, eksi dört ve artı iki. Bunları ne yapacağım? Toplayıp farkını alacağım. Şimdi birinci torbayı yazalım. Birinci torbada artı iki ve artı altı kaldı. Bunların toplamı kaç gençler? Bunların toplamı sekiz. İkinci torbaya bakalım.
İkinci torbada da eksi dört ve artı iki kaldı. Bunların toplamı da nedir? Eksi ikidir. E, sekiz eksi ikiden kaç fazla diyor. Kaç fazla ne demek? Bunların farkını al demek. Yani sekiz eksi eksi iki yapacağım. E, iki tane eksi yan yana geldiği için artı oluyor. Cevabımız on etmiş oldu. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ee, buradaki test sorularını bir sonraki videoda çözeceğim sizlerle. Çünkü bu videoyu çok fazla uzun tutmak istemiyorum. Ee, o yüzden bunu bir sonraki videoda çözeceğiz. Videomuz bu kadardı. Sonra da görüşmek üzere.